Livane'yi bilir misiniz? Öğdem'den, Barkal'dan, İspir yaylalarından doğar. Dövüşe dövüşe, vuruşa vuruşa kocaman bir gövde olur. Akar Batum'dan Karadeniz'e. Bir bakarsınız bir kışlık odunu kapınıza yığmıştır. Bir bakarsınız bağınızı, bahçenizi silip süpürmüştür. Halkım anlayamaz suların öfkesini de deli çoruh der. Bereketli toprakları vardır. Lazut, kartul, lobya, üzüm ve nar bahçeleri, üzüm gözlü çocukları. Yalnızca türkülerin dediğini yaparak, yalnızca türkülere yaslanarak karanlığın kapılarına dayanırlar. Kızları kiraz dudaklı, nar yanaklı. Her biri türkü ustasıdır yayla yollarında. Delikanlıları pehlivandır. Tulum çalmaya görsün. Diz vurup daldalan kırarlar livane boylarında. Taşa hükmederler gurbetçiler. Gidenler dönmez geri. Çocuklar ağıtlarla büyürler. Livane'nin gelini neylesin? Yar başından ağıtlarını deli çoruha bırakır. Çoruh, sırtında ayrılığın ve acının yükü, gece demeden, gündüz demeden ulaşır Karadeniz'e. Karadeniz acısıyla döver kıyılarını. Aşka ve taşa hükmeden, taşa toprak, toprağa ekmek eken mavi gülüşlü insanlığın yurdu Livane. İşte oralıyım ben. İşte oralıyım ben.